Şimdi hikayemize geçelim. Uf dostum, burada çalışmaktan bıktım artık.
Hmm, Adresini aldı değil mi?
Bu, bu işten bir gün çıkmam gerekiyor ya.
Hmm, öyle bir şey yok.
Düşüneyim şurada.
Hmm, bir şey ettiğim yok. Aradım Necati.
Düşüneyim. Şöyle şuraları da temizleyeyim.
Dedim Adem Davut çocuk en iyi veren üstte de iki bin üç bin lira diyor.
Patron da gitti. Burada beni tek bıraktılar. Anahtarı da bana bıraktılar.
Köpekler bana verdi dedim. Verdim dedi.
Heh, yine artırdı. Geldiler. Şöyle.
Bak diyor hiç bana demeye diyor.
Burada hizmetçilikten çalışmak şöyle yapacağım artık ya.
Öyle sinsi diyor.
Yetti ya, bıktım. Bu işten ne yapmam gerekiyor?
Vallahi öyle bir şey demedi de böyle böyle dedi işte bak bana demedi sinsi çocuk diyor.
Şöyle oturacağım, düşüneceğim ya. Neyse şaka yaptım. Müdür gelir, biz kameraları buraya bir yere dikmişti en son.
Dedim
Kameralar bir yere dikmişti bu ya.
bana öyle demedi, silerim bilirim demedi.
Of bir gün ya. Ne yapacağım ya? Ne yapacağım?
Sana demedim hiç bahsetme diye.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Bana dedi dedim.
Bu işten bıktım ya.
Necati'ye seslenme dedi.
Neyse dükkanı kapayıp ya gideyim ya.
Böyle böyle Davut o köpeği çok beğeniyor onu bana da.
Şunu da şuraya bir koyayım.
Sen beğeni almazsa kardeş sen de. Dedim şimdi ara Adem dediydim <laughs>
Heh, şurayı ben bir ışığını kapatayım. Şöyle dışarı çıkalım. Kapıları kilitleyelim. Çık çık.
E, e,
Ay ben şurada eve gideyim artık ya.
e.
Ana doğru, benim evim yoktu. Dur şuradan benim param vardı, hemen onu alıp geleyim. Kasamdan para alayım da görmez inşallah.
Aa, düşündüm Abbas verem ya Davut Bey'in çocuk deyivereceksin sen.
Ay bu diye da azıcık adisilik olduğuna da neyse.
Ama Davut'u versen gürültü çıkar diyeceksin.
Ondan kalmayacağız. Gidelim şuradan bir ev alayım ya.
Ben olsam derdim öyle veririm gazı.
Ay ana yine zenginler buraya gelmiş.
Denizli Çağ'da iki köpek varmış dedi. on bin lira vermiş diyor. Atın diyor.
Ya.
Bir attı takılı köpek var şey. Ben de sana onu kovdum atıyor. Böyle köpek istersen dedim ben sana bir sürü buluverem takılı evinde dedim.
Arkadaşlar evet, hikayemizi darmadağın ettiler. Aa, bizimki yine geldi. Neyse, aa, bizi ateş ediyor.
Alma.
Koş koş koş.
Hadi gören bereket.
Of, bu mahallede çok iyiymiş ya. Neyse ben şuradan bir Mekçekli'yle konuşayım.
Hadi görüşürüz.
Mekçekli abi.
Yaparsınız siz canım.
Ay yeni evimi aldım ya.
Evet.
Ah.
Evet.
Şöyle bir koyayım aracıma. Adam. Şöyle bir koyayım ya. Ne güzel.
Bir saat mi kolay gidiyor?
Gitti.
Hmm.
Ha, sen de git ya. Sizi evden kovuyorum.
Ya şimdi dağda tur adam turu vallahi bilmezsin mesela. Çok bir kişi ikili, o gün Deniz'de Rıza sormuş ikilenti ya ikilenti yaptı.
Kapımı açamıyorum ya. Şöyle kapımı örteyim, yatayım bari.
İkilenti ne dermiş Rıza.
Sabah olmasını bekleyelim.
Şimdi çok bir tur diye de adam anlar anlamaz yani anladın mı?
Hmm. Ay dostum yine telefon çalıyor. Efendim usta. Çabuk işe gel.
Evet.
İşe gelmezsen buraları batık olmuş.
Evet.
Usta ben çıkarken iyi de mi sizledim? Usta kapı çalıyor. Ben seni ararım. Bu kim yine ya?
Evet.
Ay gelmiş. Usta tamam ben geliyorum ya hemen.
Evet. Oldu canım.
Of usta. Oflama lan bana.
Evet.
Odama bak. Her yerden duyuyor aman ha.
Evet.
İşte yapayım kapıyı açayım.
Evet. Ya şimdi o, o- ona çok iyi gelir.
Gideyim işime.
Sizi tatmin etmez.
Adamdan da bıktım ya. Basayım şöyle.
Ona iyi gelmez. Sizi tatmin eder bilemezsin.
Şuradan genişten dönelim bir geniş. Uf uf uf.
Ya, yine var, var ya. Bak işte ben kapattım gittim.
Evet.
Neyse gitmeyeceğim ya.
Evet.
Koyduğum yerden alayım. Dur. Şurada koyayım ver.
Evet.
Şöyle şuradan da alayım ben bir şeyimi.
Evet.
Ay dostum şuranın ışığını açayım. Of da of ya. Hep beni çalıştıracaksın gecenin bu saatten.
Hmm.
Sabah da oluyor ya. Uykum var.
Tamam iyi. Hayırlısı.
Of, sakallarımı da kesmeden yattım. Artık bu dükkandan gideceğim ya.
Tamam. Tamam.
Şuraya yazayım ben derisi. Dur şuraya yazayım ver.
Evet.
Dur şunu şuraya koyayım. Ay. Koydum şuraya yazayım. Bir dakika. Şu kağıdı alayım. Yazayım şuraya.
Evet.
Usta artık ben işten ayrılıyorum.
Aynen.
Beni bir daha aramada sormada istifamı verdim. Şuraya hemen koyalım.
Tamam. İyi canım. Bir şey demiyorum.
Hemen koyduk ve gidelim. Bakayım bir.
Tamam.
Evet bakayım okuyayım bir. Usta işten artık ayrıldım. Beni bir daha arama sorma. İyi, güzel yazmışık. İyi tamam hadi gidelim. Üstümü başımı da yetiştireyim ya.
Tamam.
Ana para.
Her gün kova deme yani tamam. Aynen kovasın bir gün kova.
Para evde kaldı. Yapacak bir şey yok.
Ya işte bazı gün çok kovuyor, bazı gün kovmayı demek ki çocuk yani.
Gideceğiz. Eve gideceğiz. <laughs>
O kadar da yani benim köpeğim çok kovadı, saldım cayır cayır deme yani.
Neyse gidelim. Aha.
Yani. Ya işte aynı çocuk, çocuk da benim kafadan anladın mı?
on dokuz yaşına bir yaşıma daha girersem askere gideceğim.
Ben mesela nasıl iyi kovduğu zaman da olurdu.
<laughs>
Bırakıp geldiği zaman da olurdu.
Of. Ah. Ay, ah.
Ya.
Vurdum ya.
Çocuk aynı benim kafadan
Ne oldu bana?
Saatlerce kova deme.
Yüzümler yer aynı.
Mesela ben sektör sabahdan akşam da kova ederdim yok.
Of. Azıcık vurmuşum.
Bir gün gelip kovardı, üç tur çevirdi.
Güzel aldım arabamla. <laughs>
Yedi gibi bir turda bırakıyor da.
Gitti güzelim arabam.
Aynen hiç.
Gitti. <laughs> Arabam gitti.
Hmm, sen zaten sen zaten uyanıksın canım bilmezsin.
Neden? Neden hep ben? Neden?
Ha.
Neden? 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 Bu araba buraya çarpmamalıydı. Of dostum.
Hmm.
Gitti güzelim arabam. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ha.
Hemen çektirici aramam lazım.
Tamam peyn al. Kendisi peyn al ha.
Dırt dırt. Alo, çektiriciyle mi görüşüyorum? Evet beyefendi. Çarşı çektiriciyle görüşüyorsun. Beyefendi ben evimin orada trafik kazası geçirdim de.
Evet, Karaçalı.
Nasıl bir şey? Be ben işten geliyordum. Evime tam bir girdim. Arabayla vurdum ya.
Mahaya verecek mi?
Ne olmuştu? Araba azıcık önü gitti de azıcık önü plakadan bir vurdum.
Ha.
Plaka darmadağın oldu. İyi beyefendi, biz hemen geliyoruz.
İşte aynen. Bakarsınız belki bir gün birine bir gün birine.
Arabam gitti. Arabam gitti.
<laughs> Şunu kaldırın bari de. Kaldır dediydi abi.
Evet.
Kaldıramadım. Ay yine kaldıramadım. Neyse. Arabam gitti.
Adam aynen.
Güzelim. Aa, telefon çalıyor. Efendim usta. Neredesin ya? Bir de istifamı verdim demişsin.
Evet.
Usta ben evime gel dedim.
Aynen.
Kaza yaptım orada ya. İyi bok yemişsin. Zaten senin işin de buydu.
Sevgili işte biz çalışıyoruz ki her gün ya.
Seni işten kovuyorum. Bu da işe gelme.
Aynen.
İşimden de kovuldum.
Her gün iş oluyor, boşluk olmuyor.
Her şeyden kovuldum.
Ha, boş olsa olur da.
Arabam gitti.
Sen de hayvan da ya.
Arkadaşlar hikayedeki gibi ben de gerçek hayattaki gibi üzüldüm yani. Gerçek hayatta böyle bir şey olsaydı gerçekten üzülürdüm. Yani arabayı oraya çarptım, işten kendimi kovdum filan, oraları temizledim. Siz de bana bu ricam için bir like atmayı unutmazsınız diye düşünüyorum dostum. Hemen.
Ha.